Dünya tarihi teorileri Yeni Kapı'daki buluntuların ardından sarsıcı bir biçimde değişmişti. otuz altı gemiden oluşan ticaret filosu kalıntıları, İstanbul'un deniz ticaret sistemi içindeki önemini sekiz bin beş yüz yıl geriye götürmüştü. Günümüzde deniz ticaretinin global hacmi otuz trilyon dolara ulaşmış durumda. yüz elli farklı ülkeye ait elli üç bin altı yüz yirmi dokuz ticaret gemisi her gün milyonlarca ton yük taşıyor. Teknolojinin gelişmesiyle gemilerin boyutları her yıl biraz daha büyüyor. Enerji sektöründeki ilerlemelerle akaryakıt ve tehlikeli madde taşıyan tankerlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Güvenlik ve çevre riskleri yönetimlerin en önemli sorunu haline geliyor. Tüm bu nedenler ülkeleri daha hızlı, güvenli ve düşük maliyetli yeni deniz yolları arayışına itiyor. bin dokuz yüz üç yılında inşa edilen seksen iki kilometrelik Panama Kanalı'ndan günde iki bin üç yüz gemi geçmekte. Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı, Baltık Denizi'ne açılan Almanya'daki Kiel Kanalı, bin yedi yüz yetmiş altı kilometrelik Çin'deki Grand Kanal, dünyada inşa edilen kırk sekiz kanaldan sadece birkaçı. Dünya deniz ulaştırmasının yüzde yirmi beşi Türkiye'nin içinde yer aldığı Akdeniz havzasında gerçekleşiyor. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin açık denizlere tek çıkış kapısı olan İstanbul Boğazı da bu artan deniz trafiği nedeniyle çeşitli risklerle yüz yüze. İstanbul Boğazı'ndan günde ortalama yüz on beş gemi geçiyor. İstanbul Boğazı, dünyanın en dar, en yoğun ve tehlikeli doğal su yolu olarak kabul ediliyor. Bugüne kadar İstanbul Boğazı'nda sekiz büyük kaza yaşandı. Bu kazalar neticesinde yetmiş üç kişi yaşamını yitirdi, bir nokta üç milyar dolar maddi kayıp yaşandı. İstanbul Boğazı'nın mevcut güvenli geçiş kapasitesi yıllık yirmi beş bin gemi iken bu rakam kırk bini aşmıştır.
Bir geminin boğazdan geçmek için bekleme süresi on beş saate çıkmakta, bu da sektör için önemli maliyetlere dönüşmektedir. Türkiye birçok ülkenin geçmişte yaptığı ve halen yapmakta olduğu gibi alternatif ticaret yolları inşa ederek güvenlik risklerini azaltabilir. Kanal İstanbul projesi on bir milyar dolarlık yatırımla İstanbul'un tüm deniz risklerini ortadan kaldıracak, can ve mal güvenliğini tesis edecek, on bin yeni istihdam sağlayacak ve ülkemize yılda bir milyar dolar gelir getirecektir. Bu proje için Boğaziçi, İTÜ ve ODTÜ başta olmak üzere yedi üniversite, iki yüze yakın akademisyen ve uzman çalışmış, otuz üç bilim dalında ayrı ayrı raporlar hazırlanmıştır. Tüm ekolojik ve deprem riskleri simüle edilerek en uygun konum seçilmiştir. Kanal İstanbul projesi, dünyada yapılmış benzer projeler gibi ekonomiye değer katacak, İstanbul'un tarihi deniz ticareti merkezi olma konumunu güçlendirecektir.
Kanal İstanbul nedir? Kanal İstanbul, İstanbul'un Avrupa yakasında Karadeniz'den Marmara Denizi'ne uzanması tasarlanan bir su yolu projesidir. Proje dahilinde kanal yapılacağı gibi kanalın yan bölgelerinde de konutlar yapılacak. dört yüz elli üç milyon metrekare gibi geniş bir alana sahip olacak kanal çevresinde Yenişehir adıyla yeni bir şehir kurulacak. Yenişehir sınırındaki dışındaki bölümlerde ise havalimanı, Ispartakule, Bahçeşehir yapılaşması, yol, imar parselleri ve ortak yeşil alanlar yer alacak. Amacı nedir? İstanbul Boğazı çevresinde geçmişten günümüze süregelen kazalar deniz trafiğinde yaşanan sorunları da beraberinde getirmektedir. Şunu da belirtmek gerekiyor ki İstanbul Boğazı günümüz şartlarının sorunlarına ve ihtiyaçlarına yeterli cevabı verememektedir. Bunun en önemli delili de Boğaz'da yaşanan kazalardır. Yeni yapılacak olan Kanal İstanbul beraberinde deniz trafiğinde önemli ölçüde kolaylık sağlayacaktır. Geçmişten günümüze yaşanan kazalar nelerdir? İstanbul Boğazı'nın yoğun gemi trafiğinin önümüzdeki yıllarda giderek artması bekleniyor. Günümüzde İstanbul Boğazı'ndan yılda ortalama elli bin gemi geçiş yaparken zaten fazla olan bu sayının iki bin otuzda altmış beş bin, iki bin ellide doksan beş bini aşması bekleniyor. Nitekim geçmişte yaşanan kazalar önümüzdeki yıllarda artacak gemi ve tanker trafiği nedeniyle İstanbul için Kanal İstanbul'un gerekliliğini ortaya çıkarttı.
bin dokuz yüz altmışta World Harmony ve Peter Zoranik adlı iki tanker Kanlıca yakınlarındaki iletişimsizlik sebebiyle kaza yaşandı. Kazanın ardından tutuşan petroller yangının geniş alanlara yayılmasına sebep oldu. elli bir denizci hayatını kaybetti. Kazada denize yaklaşık yirmi bin ton petrol döküldü. Cesetler günler sonra kıyılara vurdu. Toplam elli altı gün süren gemi yangını Boğaz'ı adeta kasıp kavurdu. Boğaz'ın Anadolu ve Avrupa yakasında oturanlar yaklaşık üç ay korkuyla yaşadı. beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul'da Haydarpaşa önlerinde bir Yunan şilebiyle çarpışan Independenda adlı dev Rumen tankeri infilak edip yanmaya başladı. Felakette kırk üç denizci hayatını kaybederken yangın yaklaşık bir ay sürdü. İstanbul Boğazı'nda trafik akışı aksadı ve doksan altı bin ton ham petrol denize aktı. Yangının sebep olduğu duman nedeniyle insan sağlığını tehdit eder düzeyde hava kirliliği meydana geldi. Boğazın dibinde yaşayan canlıların ölüm oranının yüzde doksan altı olduğu öngörülürken ağır petrol kirliliği sebebiyle de deniz yüzeyinde siyah bir tabaka meydana geldi. Yıl bin dokuz yüz altmış üç, Rus şilebi yalıya çıktı. bin dokuz yüz altmış üçte sis yüzünden kısıtlı görüşle ilerleyen Rus şilebi Balta Limanı'ndan yalıya çıktı. Küba'ya doğru ilerleyen Rus bandıralı gemi o sırada evde uyuyan genç kızla birlikte iki kişinin canına mal oldu. dokuz kişi yaralandı. on dört Kasım bin dokuz yüz doksan bir İstanbul Boğazı'nda koyun yüklü Lübnan bandıralı gemi ile Filipin bandıralı gemi çarpıştı. Kazada yirmi iki bin koyun İstanbul Boğazı'nın sularına gömüldü. yirmi iki bin baş koyun boğularak telef oldu. on üç Mart bin dokuz yüz doksan dört yüz bin ton petrol taşıyan Kıbrıs Rum kesimi bandıralı Nasya tankerinin bir kuru yük gemisi ile İstanbul Boğazı'nda çarpışması sonucu büyük bir yangın çıktı. otuz kişi hayatını kaybetti. Denize yirmi bin ton petrol dökülmüş olup Nasya yara alarak infilak etti. Tanker günlerce yanarak İstanbul'u tehdit etti. Çevre ve hava kirliliği meydana geldi. Bütün bu korkunç olaylarla beraber daha birçok kazalara sebebiyet veren İstanbul Boğazı hala ilerleyen zamanlarda deniz ticareti trafiğinin artması öngörülürken bütün bunları görmezden gelip de yeni bir kanal ihtiyacına karşı çıkmak akıl tutulmasından başka hiçbir şey değildir. Ülkede yaşanılan her olayda sürekli görüşleri merakla bekledikleri, değer verdikleri Profesör Doktor Celal Şengör, Kanal İstanbul hakkında "Kanal depremi tetiklemez" ifadesini kullanması nedense ana muhalefet için hiçbir anlam ifade etmedi. Bu durumu dilerseniz bir de kendisinden dinleyelim.
İstanbul'un e, Çatalca, Silivri, e, aşağı yukarı buralardan bir yerden geçeceği söyleniyor. Doğru bir seçim mi bu önce?
Ee, valla bana kalırsa doğru, zaten en alçak yeri orası.
Siz söylüyorsunuz.
Ünlü jeolog Profesör Doktor Celal Şengör yıllar önce
Burası neresi Celal
Ee, now, e, şurası bugünkü Boğaz.
katıldığı bir televizyon programında söyledi bu sözleri.
Doğru bir seçim mi bu önce?
Ee, valla bana kalırsa doğru, zaten en alçak yeri orası. Denize bağlayan su yolu ve dikkat edersiniz bugünkü kanal projesinin kabaca geçeceği söylenen yerde duruyor.
Profesör Şengör'ün yanında dünyaca ünlü hocası da vardı. iki bin on bir yılında o dönem Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan tarafından tanıtılan çılgın proje Kanal İstanbul için ekranlara çıkan Celal Şengör ve Roger Smith, Kanal İstanbul projesini değerlendirmişti.
Ee, he wants to know what this map shows. I very roughly described. Would you, would you like to add any comments to that? İsterseniz bu soruyu direkt Profesör Smith'e soralım.
Tabii.
Now, do you think this is an appropriate place? Roughly, the canal would be somewhere here. Do you think the choice of the place is appropriate?
I see no geologic reason to contradict that.
Jeolojik olarak buna karşı gelecek hiçbir sebep görmüyorum.
Bölgeyi tanıyor.
Evet, bölgeyi tanıyor, jeolojisini biliyor. Ee, hiçbir sebep görmüyorum diyor buna karşı gelebilecek burada jeolojik olarak.
Bu konuda desteklediğinizi gördük.
Evet.
Hükümetin ya da e, Başbakan Erdoğan'ın burada bir kanal yapma projesini.
Evet.
E, bir deprem bilimci olarak, her şeyden önce jeolog olarak bir deprem riski var mı ve destekleme sebebiniz nedir?
Valla deprem riski tabii ki var. Yani bütün buralar sallanacak. Sallanacak olan yerlerde belli. Nerelerdir bunlar? Sahil bölgeleridir evet, daha evet, ziyade. Evet. Yani burada ne kadar risk varsa orada o kadar risk olacaktır.
Ama bu kanal deprem riskini artırmaz.
Hayır, hiç öyle bir şey mevzu bahis değil. Ve dediğim gibi bunu benim destekleme e, nedenim boğazın yükünü azaltacak ve hiçbir zarar vermeyecek.
Bu durum bize şunu gösteriyor ki, ana muhalefet ülkemiz adına yapılan önemli projelere şiddetle karşı çıkıyor ve ülkemizin kalkınması adına tek bir adım dahi atmıyor. Hava kirliliği, çevre sorunları, mevsim değişikliği gibi akıl almaz saçma sonuçları kafalarında tasarlıyorlar. Kendilerine şu soruyu iletmek istiyorum. İstanbul Boğazı'nda yaşanan kazaların oluşturduğu çevre kirliliği, hava kirliliği gibi doğanın dengesini bozduğuna milletimiz kendi gözleriyle şahit oldu. En önemlisi de ilerleyen zamanda deniz trafiği artacak ve bu kazaları daha sık görmeye başlayacağız. Merak ettiğim soruysa işte bunlar yaşanırken ana muhalefet yaşanan can kayıplarının ve oluşan hava kirliliğiyle beraber kötü kokunun hesabını verecek mi? Cevabını da ben vereyim. Daha parti içerisinde yaşanan taciz ve tecavüzlere sessiz kalan ana muhalefet bunun hesabını da vermeyecektir. Suçu her zaman bildikleri gibi hükümete atacaktır. Bizlere her fırsatta gerici diye hakaretler savuranlar, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz tarihleri arasından bir adım öteye gidemiyor. Dünya her geçen gün yeni teknoloji, artan nüfus ve ihtiyaçlar, yeni çalışmaları da beraberinde getirmektedir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında artan bir gemi trafiği yoktu ve haliyle de yeni bir kanal ihtiyacı da oluşmamıştı.
Aradan neredeyse yüz yıl geçmiş ve dünya bu sürece ayak uydurup her defasında yeni atılımlar, yeni çalışmalar yaparak çağa ayak uydurup gelişme sürdürürken bizler Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra ülkenin kalkınmasına dair ne zaman bir adım atacak olsak her seferinde Mustafa Kemal Atatürk'ün izindeyiz diyen ana muhalefetimiz karşımıza çıkıp yaptıramozuk diye yaygara koparmaya devam ederler. Bunun en basit örneğini merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın gençlik yıllarında yerli motor çalışması yaparken dönemin Dışişleri Bakanı'nın şu sözleri kulaklarımızda çınlıyor. Sayın Erbakan, bu yol açılırsa ve biz yerli üretim yapmaya başlarsak ithalat yaptığımız ülkelere gücendiririz. Merhum Cumhurbaşkanımız Turgut Özal, ben bir icraat yapacağım zaman sol kafaların yazdıklarına bakarım. Eğer hiç sesleri çıkmıyorsa o projeyi yapmam, rafa kaldırırım. Yarısının sesi çıkmıyor, yarısının sesi çıkıyorsa o projeyi yeniler, öyle yaparım. Eğer bütün solcular projeyi engellemek için yaygara yapıyorsa hiç kimseyi dinlemem, o projeyi aynen yapar ve bitiririm. Çünkü o proje memleket için hayırlara vesiledir der. Yapmaya başlarım. Ana muhalefetimiz geçmişten bugüne her daim Mustafa Kemal Atatürk'ün adını kullanarak siyaset yapıp kendisinden sonra ülke faydası adına tek bir çivi dahi çakmaktan aciz bir durumdadır. Kendi değer verdikleri profesörleri bile çıkarları doğrultusunda dinleyip işlerine gelmeyen noktada üç maymun oyununu oynamaya devam ediyorlar. Ana muhalefet geçmişte de ülke adına her daim yapılan hizmetlere karşıydı, şimdi de karşı. Kanal İstanbul herhangi bir anlaşmaya tabi olmadığı için önemli ölçüde ekonomik geliri de olacak, ülke ekonomisine ve deniz trafiğine önemli ölçüde katkı sağlayacaktır diye tahmin ediyoruz. Şimdi sizler soruyorsunuz. Bedava İstanbul Boğazı varken neden Kanal İstanbul'u tercih etsinler? Hemen cevap vereyim. Kimse düz yol varken bataklığa yürümez. Kimsenin parası taşıdığı maldan ve taşıdığı insandan daha değerli değildir. Hele ki kaza sonucu ortaya çıkacak olan çevresel, maddi ve manevi zararlardan oluşacak tehlikeden söz etmemize gerek yok. Buna en büyük şahit tarihtir. Devletimize güvenin, Allah'a emanet olun.